Medeniyetin kurulduğu Mezopotamya topraklarında ihanet, savaş, taht kavgaları bir türlü dinmek bilmiyordu. Bir gün Babil şehrinin başına genç kral Hammurabi geçti. Kanun koyuculuğundan askeri başarılarına kadar birçok özelliğiyle adı günümüze ulaştı. Efsanevi krallardan biri olmayı başardı. Peki Hammurabi Mezopotamya'ya barışı getirebilecek miydi? Medeniyetin doğumundan o günlere değin Mezopotamya bilinen dünyanın merkezidir. Bu yüzden sadece Sümerlilere ev sahipliği yapmıyor. Nice topluluklar bölgeye akın ediyordu. Milattan önce yirminci yüzyılda artık oldukça geniş bir şehir ağı vardı. Şehirli yerleşik hayatın yanında bir de yarı göçebe çobanlar olarak yaşayan Amori adı verilen kabileler mevcuttu. Bunlar yazın köylerde yerleşik, kışın bozkırda göçebe şekilde yaşarlardı. Ekonomik geçimleri hayvan sürülerine tamamen bağlı olduğundan hayatları sürüleri etrafında dönerdi. Amori ismi Akatça batı anlamına gelir. Amori bir ırkı veya başka bir özelliği temsil etmez. Yani Amori deyince akla batıdan gelen yarı göçebeler gelirdi. Dilleri Sami kökenliydi. Zamanla nüfusları çok arttı. İçlerinden bazıları gerek askeri, gerek siyasi hiyerarşilerde yükseldi. Onları medeni hayatın karşıtı olarak gören şehirliler ile araları pek iyi değildi. Fakat her iki millet de insanlığa damgasını vurmuştu. Milattan önce bin sekiz yüz yıllara gelindiğinde Babil'in efsanevi kralı Hammurabi kendisini gururla Amorilerin kralı olarak lanse edecekti. Milattan önce iki bin yıllarında birbirleriyle sürekli savaşan Sümer şehir devletlerinden Larsa ve İsin şehri öne çıkıyordu. Milattan önce bin yedi yüz doksan üç yılında Larsa kralı Rimsin İsin şehrini yenerek Güney Mezopotamya'yı ele geçirdi. Bir sonraki yılda Babil'in başına Hammurabi geçti. Hammurabi Babil'in başına geçtiğinde karmaşık ve kaygan bir güç dengesi vardı. Mezopotamya'da Larsa ve diğer şehir devletleri bulunuyordu. Larsa, Güney Mezopotamya'daki en büyük güçtü. Hammurabi'nin babası Sin-Muballit döneminde Babil, Larsa saldırılarına uğramış ama onları geri püskürtmeyi başarmıştı. Babil tetikteydi. Saldırıların yenilenmemesi için bir sebep yoktu. Kuzeyde Eşnun'la Diyala Vadisi'nin Dicle Nehri ile birleştiği noktaya kadar hakimdi. Yayılmacı bir politika izleyip Mezopotamya'da önemli bir konuma geldiler.
Elam, Susa'yı çevreleyen ovalardan Anşan'ı çevreleyen dağlara kadar uzanıyordu. İttifak arayan şehirlerin başvurduğu ilk dış güç kendisiydi. Devletin büyüklüğü ve nüfusunun kalabalık olması nedeniyle Elam'ın kralı büyük kral olarak anılırdı. Kuzeyde agresif şekilde büyüyen Kral birinci Şamsi Ahad ve ülkesi vardı. Doğuda Dicle kıyısındaki Asur'dan, batıda Balik kıyısındaki Tuttul'a kadar uzanan bir bölgeyi yönetiyordu. Ülkesi Yukarı Mezopotamya Krallığı olarak adlandırılmıştır. Hammurabi karmaşık bir coğrafyada henüz yeterince güçlü olmayan küçük bir krallığı devraldı. Tüm bu nedenlerden dolayı öncelikle dikkatinin büyük kısmını devletin iç kalkınmasına, surları, tapınakları genişletmeye, kanallar kazmaya ve şehirleri güçlendirmeye verdi. Sabırla kendi zamanının gelmesini bekledi. Milattan önce bin yedi yüz seksen bir yılında Eşnunna Kralı Daduşa yaptırdığı stelden anladığımız üzere Yukarı Mezopotamya Kralı Şamsi Ahad ile güçlerini birleştirerek iki Zap Nehri arasındaki bölgeyi fethetti. Fethedilen topraklar Şamsi Ahad'a devredilmiştir. Fakat bir süre sonra Yamkat ve Eşnunna aynı anda Şamsi Ahad'a saldırdılar. Eski müttefikler düşman, düşmanlar müttefik oldu. Başta Şemsi Ahad, Eşnunna'nın topraklarının bir kısmını ele geçirse de milattan önce bin yedi yüz yetmiş beş yılında ölmesiyle krallığı parçalandı. Eşnunna, Asur'a yakın şehirleri ele geçirdi. Aslan payını ise Mari'nin yöneticisi Zimrilin aldı. Sınırlarını Mari'nin hemen güneyinden başlayarak Halep sınırına kadar olan Fırat Vadisi'ne ve Aşağı Habur Vadisi'ne kadar genişletti. Zimrilin'in sarayı günümüze ulaşabilen döneminde zenginliği ile ünlü en büyük mimari eserlerden biridir. Yamkat da Fırat Vadisi boyunca Mari'ye doğru genişledi. İşmedagan ise babasının krallığı üzerindeki kontrolünü Ekallatum ve Asur dışında kaybetti. Milattan önce bin yedi yüz altmış dokuz yılında Eşnunna Mari'ye saldırarak onlara boyun eğdirdi. Üç yıl sonra Elam, Mari, Babil ve Larsa ittifak kurarak Eşnunna'ya saldırıp yağmaladılar. Şehre kukla bir hükümdar atadılarsa da daha sonra Silinsin tahtı ele geçirmeyi başarmıştı. Babil kralı Hammurabi, Elam'a karşı Mari ve Halep'le bir ittifak kurdu. Milattan önce bin yedi yüz altmış dört yılında onları yendi. Elam, Babil devletine dahil edilmedi ama etkisi sindirilmişti. Milattan önce bin yedi yüz altmış üç yılında Larsa'nın güçlü kralı Rimsi'nin ölmesiyle bugünlere hazırlanan Hammurabi harekete geçti. Larsa ile tüm komşularını hızlıca ele geçirdi. Hammurabi, Rimsi'nin yapılanmasını örnek aldı ve Larsa şehrindeki yöneticileri bünyesine kabul etti. Hammurabi daha sonra yönünü Eşnunna'ya çevirdi. Orayı yağmaladı. Bölgeyi kendi topraklarına katmadı ama güçlü bir yöneticinin başa geçmesini engelleyerek etkisiz kıldı.
Milattan önce bin yedi yüz altmış bir yılında Mari, Hammurabi'nin müttefiki olmasına rağmen kuvvetle muhtemel zenginliğinin hem korkutucu hem de arzu edilen bir duruma gelmesi nedeniyle saldırıya uğradı. Hammurabi, Mari'yi işgal etti. Yarmkat da önceleri Hammurabi'ye destek veriyordu. Fakat Mari'nin ihanete uğramasıyla taraflar arasındaki ilişkiler koptu. Yarmkat uzak olduğu için Babil ile sıcak bir çatışma yaşanmadı. Hammurabi, milattan önce bin yedi yüz altmış altıdan bin yedi yüz altmış bire sadece beş yıl içinde Güney Mezopotamya üzerinde tam hakimiyetini kurdu. Kısa sürede Elam, Larsa, Eşnunna ve Mari'yi yendi. Larsa ile Orta Fırat'ın Mari'ye kadar olan kısmını Babil devletine kattı. Babil artık eski büyük rakiplerinin zayıf kalıntılarıyla çevrili tek büyük güçtü. Hammurabi kendini yeryüzünün dört köşesini itaat ettiren kral olarak ilan etti. Önemli askeri başarılar kazanmış, adaletli ve halkıyla ilgili bir kraldı. Hammurabi öldükten sonra yerine geçen oğlu Samsuiluna özellikle güneyde büyük isyanlarla karşı karşıya kaldı. Samsuiluna isyancıları acımasız askeri eylemlerle ezdi ancak Babil'in hakimiyeti yavaş yavaş zayıfladı. Şehirler o dönemde belki sert askeri müdahaleler, belki de kuraklık ve verimsizlik gibi nedenlerle terk edilmiştir. Birbirine ekonomik olarak bağlı olan Güney Mezopotamya komple geriledi. Geniş topluluklarla Kuzey Mezopotamya'ya göç ettiler. Zamanla Güney Babil'de hakkında fazla bir şey bilinmeyen Sila Hanedanı yönetimi ele geçirdi. Milattan önce bin yedi yüz on iki yılında Güney zaten karanlık çağa girmişti. Ancak Kuzey Babil gelişmeye devam etti. Hammurabi'nin genç bir kral olarak kendisine miras kalan topraklar ile Mari'ye kadar uzanan Fırat Nehri Vadisi üzerinde yüz elli beş yıl boyunca tartışmasız hüküm süren beş halife oldu. Kuzey Babil tanrılarının popülarisi arttı ve Babil'in her yerindeki insanlar onları kişisel tanrılar olarak benimsedi. Kral Hammurabi ve Samsuiluna, Babil'in koruyucu tanrısı olarak Marduk'u tercih ettiler. Marduk, Babil'in başlıca tanrısı haline gelecekti. Milattan önce bin beş yüz doksan beş yılında Hitit Kralı birinci Murşili, Suriye'nin kuzeyine düzenlediği bir seferin ardından birliklerini Fırat Nehri boyunca ilerletti. Çok fazla direnişle karşılaşmadı. Yarmkat'ı ele geçirdi, Halep'i yok etti. Sonra daha da ilerleyerek Babil'e ulaştı. Babil şehrini de yağmalayarak bölgeyi lidersiz bıraktı. Bu zayıflayan Babil için son darbeydi. Milattan önce bin beş yüz doksana gelindiğinde Yakın Doğu'da şehirleşme milattan önce üç bin yılından bu yana en düşük seviyedeydi. Çoğu şehir harap haldeydi. Merkezi gücün eksikliğiyle ekonomik ve kültürel faaliyetler de iyice azaldı. Bundan sonra tekrardan toparlanmaya kadarki döneme ilişkin yazılmış eserler çok azdır. Bu durumdan faydalanan Kasitler Babil'i yönetmeye başlayacaktı.
Daha önceleri Sargon bölgede ilk imparatorluğu kurmuştu. Bu dönemde bazı başarılı hükümdarlar genelde devletin ömrü kendi ömürleriyle sınırlı olan merkeziyetçi devletler kurdular. Önce Şamsi Ahad Kuzey Mezopotamya'yı, ardından Hammurabi Babil'i, daha sonra da birinci Hattuşili Orta Anadolu'yu birleştirdi. Bunlar bir sonraki dönemin ana sistemi olacak bölgesel devletlerin ilk örnekleriydi. Hammurabi, bir yönetici olarak en küçük ayrıntılarla bile ilgilenirdi. Örneğin Larsa kapısına yakın bir hektar büyüklüğünde, iyi kalitede ve su kenarında bulunan nadasa bırakılmış bir tarlayı mühür kesici Sinimguranni'ye verin demiştir. Günümüzde hangi lider devlet arazilerinin her türlü ayrıntısına kadar hakim? Bugün için bu durum imkansız ve abes olsa da o dönemde tam olarak bu seviyede bir ilgi bekleniyordu. Kral bir çoban ve çiftçiydi. Halkına bakmak, onlara geçimlerini sağlayacak tarlalar sağlamak ve verimli hale getirmek göreviydi. Hammurabi'nin halkına ilgisi bununla sınırlı değildi. iki yüz seksen iki maddeden üç bin beş yüzden fazla satırdan oluşan Hammurabi kanunlarını ilan etti. Kanunlar erken Mezopotamya'nın en uzun hukuk metnidir. Çivi yazısı ile hazırlanmıştır, kazuistiktir, serttir. Kanunun temel ilkesi göze gözdür. Yani kısasa kısas uygulanır. Örneğin bir adam diğerinin gözüne zarar verdiğinde kendi gözüne zarar verilir. Dişine zarar verdiğinde kendi dişine zarar verilirdi. Bir evin çökmesi sonucu evde oturanın çocuğu ölürse evi inşa edenin çocuğu da ölmeliydi. Cezalar mağdurun ve failin statüsüne göre değişiyordu. Özgür bir adama zarar vermek, bakmakla yükümlü olunan birine zarar vermekten daha ağır bir cezaya çarptırılıyordu. Masumiyet karinesi gibi günümüzde uygulanan bazı karineler de vardı. Bir suça bir ceza verilirdi. Kanunların yazılı olduğu anıt halkın ulaşabileceği bir yere konmuştu. Kanunların varlığı bile aslında halka bir mesajdı. Okuma yazma bilmeyenler bile Hammurabi'nin adaleti garanti altına aldığının bilincindeydiler. Hammurabi, tebaasına tutarlı bir hukuk sisteminin varlığını ilan etti. Bazı örnek olaylar da sıraladı. Eğer kendilerine bir şey olursa adaletin yerini bulacağından emin olabilirlerdi. Biraz da ekonomik ortamdan bahsedelim. Bir kısım ilginç hikayeler içeren tabletler bulunmuştur. Bunlardan bazıları Asur'un kurduğu ticari sistem ve bu yaşam stilinin aileler üzerine etkisine ilişkindir. Dicle Nehri'nin kıyısında yer alan Asur, doğudan gelen kalay, Babil'den gelen tekstil, Anadolu'dan gelen gümüş ve altın ticaretinin merkez noktası olmuştu.
Asurlular, günümüz Kayseri sınırları içinde yer alan Kaneş, günümüz adıyla Kültepe adlı koloniyi kurdu. Toros Dağları izin verdiği takdirde Asur'dan yola çıkan bir kervan Kaneş'e elli günde varırdı. Kaneşliler de buradan diğer Anadolu şehirlerine dağıtım yapardı. Bu oldukça karlı bir işti. Ticaret işini aileler yaptığı için kadınlar da aktif olarak işte yer almışlardır. Eşleri evden uzaktayken Asur'daki işleri kadınlar idare ediyorlardı. Bulunan mektuplarda erkekler kendilerine gönderilen ürünlerin kalitesini sık sık eleştirirken kadınlar kendilerine verilen kaynakların yetersizliğinden, hatta yeterli yiyeceklerin olmadığından yakınıyorlardı. Hatta Asurlu erkekler Anadolu'da başka kadınlar ile evlenip Asurlu eşlerini ilgisiz bırakıyorlardı. Diğer ilginç ekonomik husus ise saray, tapınak gibi bürokratik kurumların ekonominin ana katılımcısı olarak doğrudan her türlü ekonomik faaliyette bulunması durumunun yavaş yavaş değişmeye başlamasıydı. Zamanla kurumlar doğrudan kendileri değil, dolaylı yani ihalelerle iş yaptırmaya başladı. Mesela deri işleyen bir zanaat atölyesi hem sarayın isteklerini imal edip hem de kendi işini yapıyordu. Topraklar belli bir seviyede hasadın devlete verilmesi, üstünün kiralayana kalması karşılığında kiralanıyordu. İstenen seviyede üretim yapılmadığı durumda ise zararı kiralayan karşılıyordu. Kendi kendine evrilen bu sistemin Babil toplumu üzerindeki etkileri pek de iyi olmadı. Üreticilerden yüksek katkı bekleniyordu. Ama Babil kötü hasat dönemlerinin sık yaşandığı bir bölgeydi. İnsanlar talep edilen katkıyı yapamadıklarında fahiş faizli yakın vadeli kredi çekerek borçlanmak zorunda kalıyorlardı. İstikrarlı vergi ödeme gücünden yoksun, borçlu bir topluluk oluşmuştu. Milattan önce bin altı yüz kırk altı yılında hüküm sürmeye başlamış Babil kralı Ammi-Şaduka, üreticilerin hayatta kalmak veya borçlarını ödemek için aldıkları tüm borçları kaldırdı. Borç iptali durumlarının tekrar tekrar meydana gelmesi bu sorunu çözmede başarısız olduklarını göstermektedir. Hammurabi, Babil'i küçük bir krallıktan olağanüstü askeri ve yönetim becerileri sayesinde bir güç merkezi haline getirdi. Onun adalet anlayışı ve halkın ilgisi Mezopotamya'daki kanı durduramasa da döneme ve günümüze damga vurmuş medeniyetimize büyük katkı sağlamıştır.